Merhaba arkadaşlar, bir bakım onarım videosunda daha beraberiz. Bugünkü misafirimiz gördüğünüz gibi Shimano Spheros Saltwater 8000. Evet arkadaşlarım, bu makine rig makinesidir. Gayet kuvvetli, iri cüsseli, ağır bir makinedir. Şimdi hobidaşımız bunu koçun arkasında kullanıyor. Bir bakımını yapmamı istedi. Hemen şöyle bakalım hobidaşlarım. Özellikleri nelermiş? 4+1 rulmanmış. SRB rulmanlar varmış hobidaşlarım. Ondan sonra X-Shift özelliğinin olduğunu söylemiş. Durability dişinin olduğunu söylemiş. Ve X-Shield su koruma özelliğinin olduğunu söylemiş. Evet arkadaşlar, kutu üzerindeki bilgileri böyle. Kutuyu şöyle kaldıralım. Gelelim makinemize. Makinenin toplam ağırlığı 700 gram hobidaşlarım. Gerçekten çok ağır bir makine. Yani av zamanında gerçekten bununla kas yaparsınız o derece. Şimdi şöyle kolu dişli koldur. Hemen sökelim, koldan başlayalım. Evet, gördüğünüz gibi büyük topuzlu. Topuzda da silikonumsu bir yapı var. Elden kaymamasını sağlıyor. Dişli ve katlanabilen bir kolu mevcut. Daha önce kanalımda Socorro'nun da vardı videosu. İncelemesini yaptım. Ben Socorro'yu kullanıyorum. Socorro'da kol dişli değildir, geçmedir arkadaşlar. Ama tabi Spheros'un da 6000'liğini tercih ederim. Çünkü 6000'liği makinenin toplam ağırlığı 460 gram iken bu 8000'liğinin ağırlığı 700 gram. Bayağı bir fark var arkadaşlarım. Onun için ben şahsen bu makinenin 6000'liğini tercih ederim.
Şimdi hemen ya bugün de gerçekten rahatsızım. Üşütmüşüm, boğazlarım o kadar çok ağrıyor ki konuşmakta güçleniyorum, güçlük çekiyorum. Biliyorsunuz zaten dişlerde yok. İyice yaşlandık artık. Evet, makaramızı çıkardık. Makaramız alüminyum makaradır hobidaşlarım. ARC Spol özelliği yine burada da var. Şöyle gördüğünüz gibi şurada makaranın iç tarafında su geçirmemesi için bir contası mevcut. Şimdi makaranın kapasitesini söylemeye çalışayım size. 4P ip misinadan 300 metre bir kapasitesi varmış hobidaşlarım. Mono misinadan bakıyorum. 0,40 misinadan 230 metre almaktaymış. Üzerindeki bilgileri böyle silinmiş, pek okunmuyor. Evet. Hemen makara elimizdeyken şöyle sökelim hobidaşlarım. Şöyle hemen sökelim. Bir pul. Gördüğünüz gibi hobidaşlarım. Yani burayı öyle bir yağlamışlar ki yani böyle bir maalesef yağlama şekli yok hobidaşlarım. Makinede karbon keçeler mevcut. İçerisi vıcık vıcık yağ. Ne yazık ki böyle bir yağlama şekli olmaz hobidaşlarım yani. Şöyle hemen bakın göstereyim. Her taraf vıcık vıcık yağ. Bir de buraya sıvı yağ dökülmüş. Sıvı yağ buraya dökülmez hobidaşlarım. Bu karbon keçelerin özel yağları vardır. Buraya Shimano'nun DG12 yağını sürmeniz lazım. Orijinal yağı. Ama buraya böyle sıvı yağ dökülmez hobidaşlarım. Yani DG12 bulamıyorsanız ince bir gres sürebilirsiniz ama yani buraya böyle sıvı yağ dökülmez hobidaşlarım. Baksanıza vıcık vıcık yağ yani. Şimdi burada böyle sizin kalamanız çalışmaz zaten. Onun bilgisini vermiş olayım.
Şimdi bunları böyle kafasını tek tek sileyim ki yani bunlar zaten temizlenecek. Evet hobidaşlarım. Şöyle. Evet. Kafasını sildim. Bakın makinenin kapağının altı hep kum dolu. Maalesef her zaman söylüyorum. Kumdan uzak durun, kumdan uzak durun. Evet, şuradaki şeyimizi de alalım. Kalama sesini çıkartan dişlimiz. Yani şöyle. Bu şimler biraz sıkıntılı oluyor hobidaşlarım. Mili sarıyor. Sardığı zaman da kolay kolay çıkmıyor. Yırttırmamanızı tavsiye ederim. Dikkatli bir şekilde söylüyorum. Bakın Spheros'ta şimdi kalama sesini çıkartan dişlimiz inşallah gözüküyordur. Şöyle farklıdır hobidaşlarım. Ağızları gördüğünüz gibi eğiktir aşağıya doğru. Ona göre ayarlanmıştır ve daha böyle tok bir kalama sesi vardır. Evet. Gelelim rotorumuza. Ya boğazlarım gerçekten çok kötü. Konuşmakta <coughs> çok zorlanıyorum. Kusuruma bakmayın hobidaşlarım. Ya arkadaşa da getirdi makinaları. İşte söz verdim, yetiştiririm dedim. Yani yetiştirmek için, sözümde durmak için mecburen böyle hasta hasta bu videoyu çekiyorum. Evet arkadaşlar, rotorumuzu da çıkartalım. Şöyle gördüğünüz gibi cıvatalar, somunlar hepsi büyüyor. Onun için uygun anahtarınız ve el aletlerinizin olması lazım. Şimdi şöyle gördüğünüz gibi bakın hobidaşlarım. Rotorun içinde kumlar var ne yazık ki.
Buraya da bir yanlış bir yağlama yapılmış zannedersem. Bakın kumları görüyor musunuz? Bakın hobidaşlarım. Bakın kumların hali. Çok kötü. Bir de büyük ihtimalle stoperin içine yağ basmışlar herhalde. Yapılmaması gereken bir şeyi yapmışlar. Yani makinenin stoperine böyle yağ basılmaz. Şöyle şu kumların kabalarını alayım. Ya böyle bir şey yok hobidaşlarım ya. Makinelerinize lütfen. Yani bakın, yani bakın. Böyle olmaz ki. Avdan geldikten sonra bir temizleyin şu makinelerinizi. Kızıyorum ya. Bana böyle bir dünya makine geliyor. Yazık günah ya. Şu makine 5000 liralık makine. Yani yazık günah. Bu makinelerinize bakmazsanız temizlemezsiniz. Sürekli 5000 5000 para verir alırsınız yani. Ne diyeyim artık. Paranız bolsa alın. Evet arkadaşlar. Şimdi önümdeki manzara hiç iyi değil. Yani buraya bakın. Basmışlar gresi. Basmışlar gresi. Yani stopere bu şekilde yağlama yapılmaz. <coughs> Öksüremiyorum bile arkadaşlarım, çok kötüyüm. Şöyle stoperin kapağı gördüğünüz gibi. Evet, bu da arkadaşlarım gördüğünüz gibi stoperimiz. Evet. Şöyle şurada bir tane o-ringimiz olması lazım. Evet, şöyle gördüğünüz gibi bakın X işaret özelliğinde. Evet. Şimdi makinamızın iç organlarına geldik arkadaşlarım. Şimdi buradaki cıvatalar farklı. Hemen elimizdeki tornavidamızı değiştiriyoruz. Şöyle. Evet.
Çatır çatır kum sesleri geliyor. Üzücü bir şey. Ya tamam arkadaşlarım, yani mal benim nasıl bakarsan bakarım dersiniz de ya hiç değilse bakıma göndereceksiniz. Ya bir dıştan bir temizleyin makineyi ya. Yani bari ben görmeyeyim yani. Ben şimdi makineyi bu şekilde görünce ya diyorum ki bu adam makineye hiçbir şekilde önem vermiyor. Benim aklımdan o geçiyor yani. Onun için arkadaşlarım üzülüyorum. Lütfen hiç değilse ben görmeyeyim ya. Makinenin durumunu bu şekilde ben görmeyeyim yani. Bana gönderirken bari şöyle dışarıdan bir kumunu, tozunu, toprağını bir atayım. Bilmiyorum yani. Yazık günah. Şimdi şurada bir tane daha lastiğimiz olması lazım. Onu da çıkartalım. Bunun altında cıvata olması lazım. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi iki tane de burada cıvatamız var. Evet, şöyle sökelim. Bir tane de aşağıda. Evet. Başa dönüyor ama düşmüyor. Sıkıntı yok. Orada dursun. Şöyle makineyi kastırarak şöyle gördüğünüz gibi makineyi ikiye bölüyoruz arkadaşlarım. Evet. Evet, kasa. Alüminyum kasa. Şöyle gördüğünüz gibi alüminyum kasa. X Shield. Gördüğünüz gibi şöyle bakın. Komple bir o-ringi var. Bakın ne yazık ki şu o-ring. Bu makine daha önce sökülmüş arkadaşlarım. Ve bu makineyi güzel toplayamamışlar. Maalesef bakın buradaki o-ringi de ezmişler. Kopmuş yani. Zedelenmiş. Evet. Geldik. Bakın. Arkadaşlarım. Burası kompozit. Öbür tarafı alüminyum. Bu taraf kompozit. Şimdi arkadaşlarım, Geldik makinemizin iç organlarına. O zaman şöyle pinyon dişimizi söktük. İşte gördüğünüz gibi X-Ship özelliği budur arkadaşlarım. Arkasında ve önünde rulman olması. Evet, şu şekilde bir geriye iterek bakalım. Şöyle şeyimizi de alalım. Crank destek milini de alalım. Şimdi onu da almak için bakın arkadaşlarım, şurada gördüğünüz gibi bir o-ringi var. O o-ringi şöyle çıkartacağız. Evet. Şimdi herhalde gelir. Evet, geldi. Gördüğünüz gibi ana dişimiz Hagen dişli. Şimdi Spheros'la arkadaşlarım. Şurası ana dişli. Sol tarafı rulmanlı, sağ tarafı plastik. Ya işte kızıyorum ben böyle şeylere arkadaşlarım. Ondan sonra bana diyorlar ki niye sinirleniyorsun, niye kızıyorsun? Ya Shimano'ya böyle bir şey yakışır mı? Yakışmaz. Ama şimdi evet, krank dişlimiz burada da rulman yok. Hemen şunu da çıkartayım. İşte şimdi burada şuraya rulman koymamasının sebebi nedir acaba? Yani 700 gramı geçmesin diye mi acaba rulman koymadı buraya? Yani buradaki mantık nedir? Yani bu güç aranan bir makinede ana dişlinin yani sağ tarafına neden kardeşim koymazsın? Plastik koyarsın. Neden? Yani neden? Bir üst Serisini çıkartırım ben. İşte oraya da bir rulman koyarım. 5+1 olur. O da Spheros olmaz da Dikeros olur. Böyle gider işte hobidaşlarım. Bir tane rulman oraya koy. Ne oldu? Makinenin fiyatı işte oldu sana 8.000 lira. Yani hobidaşlarım, gerçekten makine alırken iyi araştırın. Ona göre makine alın hobidaşlarım. Elimden geldiği kadar sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Elimden geldiği kadar sizlere yön göstermeye çalışıyorum. Tabii Allah akıl fikir vermiş. Ne alıp ne almayacağınıza siz karar vereceksiniz. Evet bakın hobidaşlarım. Gördüğünüz gibi yani çok fazla yağ var makinenin içinde. Bakın buradaki yağın rengi sarı. Gözüküyordur inşallah. Sarı. Yani şimdi buradaki yağın rengine bakıyorsunuz. Beyaz. Bu yağlar böyle birbirine karıştığı zaman birbirinin özelliklerini yok edecekler. Makine içerisinde yağlama olmayacak. Benim için çok zor bir çekim oldu. Gerçekten boğazlarım çok kötü. Bir de dişlerim yok. Yani zor nefes alıp veriyorum. Herkes sağlıcakla kalsın. Sağlığınıza dikkat edin. Ne diyelim? Oltası suda olan herkese rastgele diyelim.